Bildiğiniz üzere piyasa monitörler açısından karman çorman durumda. En azından bize güvenen ve bizi takip eden dostlarımız için en uygun ve fiyat performans ürünü modelleri bulup çıkartmaya çalışıyorum. Bugün ise Trendyol'da GamersArena isimli satıcıdan almış olduğum fiyat performans kralı niteliğindeki Viewsonic VX2418C monitörle beraberiz. Neden fiyat performans kralı diyorum? Açıklayalım. Şimdi fiyat listeleme siteleri var biliyorsunuz. Onlara bir girin. Sol taraftan 1920x1080, 1ms ve 165 Hz'i seçin. İkinci sıradaki Viewsonic monitörü zaten göreceksiniz. Şu anda piyasadaki 1ms ve 165 Hz'lik en iyi fiyatlı monitör. Aslında o yüzden bu tabiri kullandım. Bazı arkadaşlar ise şunu düşünebilirler. Aynı fiyatta bir monitör daha var orada. Kaçırılan şey şu. Bu monitör 1500 radyan kavisli. Yine sol taraftan Curve seçeneğini eklediğiniz zaman sanırım tablo daha net. Şimdi bu fiyata nasıl performans alıyoruz ona bakalım. Şimdi monitörü kutudan çıkarttınız, masanıza koydunuz ve karşıdan bakmaya başladınız. İlk olarak bu kavis oranı karşınıza çıkıyor ve dikkat çekiyor. Yani peki düz ekran mı, kavisli ekran mı derseniz şahsi görüşüm kavisli ekran. Çünkü tasarımsal açıdan daha iyi duruyor. Ama çok da tabii ki abartıya kaçmamak lazım. Bazı ekranlar var öyle bir bükülmüş ki nereden bakacağını şaşırıyorsun. Radyan değeri küçüldükçe kavis oranı artıyor. O yüzden 1500 radyan kıvamı bence tatlı. Bu arada karşıdan bakmak yerine kadrajdan çıkıp yan tarafa doğru geçip bakarsanız kavis oranının daha net bir şekilde fark edildiğini göreceksiniz. VA panele sahip olan monitör 3000'e 1 kontrast oranı, 250 kandelemetre parlaklık, 1ms MPRT, bu 4ms GTG eşit oluyor ve 165 Hz tazeleme oranına sahip durumda. Şimdi teknik özellikler tablosunda önemli bir şey dikkatimizi çekmiş olabilir. Orada 8 bit yazıyor ama parantez içerisinde 6 bit artı FRC yazıyor. Monitörler için 8 bit olması avantajdır. Doğru renkleri görmemize yardımcı olur. Fakat 6 artı FRC dediğimiz zaman yani fabrika çıktı olarak 6 bit üretilmiş monitör ama yazılımsal destekle yani bir overclock işlemi yapılarak 8 bite yükseltilmiş oluyor. Yani direkt 8 bit değil. Portlar ise bu seviye monitör için yeterli buluyorum. Güç girişi 2 tane HDMI, bir tane DisplayPort ve kulaklık girişi mevcut. Bir tane de şöyle sol taraftaki boşluk olan kısım var. Oraya bir USB port olsaydı ne tatlı olurdu biliyor musunuz? Monitör arkadaşlar 30 wattlık adaptöre çalışıyor. Güç tüketimi sınıfı F olarak belirlenmiş. Alttaki ibarede 1000 saatte 21 kW'lık güç tüketimi dikkat çekiyor. Bunu ben ufak bir hesaplamasını da yaptım. Tamamen meraktan bu arada. Her monitör incelemesini yapmıyorum biliyorsunuz. Ama burada merak ettim, dedim ne oluyor? Günlük 10 saat kullanım baz aldım. Ayda ise 25 gün bu şekilde monitörü kullandığımızı varsayıyoruz. Günlük olarak 0,53 kuruş, aylık olarak ise 13,13 TL elektrik faturasına ilave yapıyor. Normal. Arka panelde ViewSonic logosu mevcut. VESA bağlantısını görüyoruz. Bunu isterseniz duvara montajlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Genel malzeme yapısı ise sert plastikten oluşuyor. Sol alt kısmımızda bir joystick'imiz var. Bu joystick'i yukarı aşağı, sağ sol yaptığınız zaman monitör içerisinde bulunan hazır ayarlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. OSD panele girdiğimiz zaman ise her şeyin açık olduğunu görüyoruz. Bunun en büyük avantajlarından bir tanesi tabii ki Türkçe dil desteğinin olması. Hep söylüyorum, yıllardır Türkiye'de ürün satıp bunu Türk vatandaşlara satıp hala şu OSD menüsüne Türkçe eklemeyen maalesef markalar var. O yüzden ViewSonic'e teşekkür etmek lazım.
Teşekkürler. Yine bu panel üzerinde hazır renk modu arasında geçiş yapabiliyorum. FPS, RTS, MOBA, film gibi hazır fonksiyonlar var. Her tıkladıkça renk değişiyor dikkat ederseniz. Bu renksiz web modu bayağı hoşuma gitti. Monitörün en beğendiğim yerlerden bir tanesi ise çerçeve oranı oldu. Çok ince ve kibar olduğundan dolayı masada da kendisini gösteriyor. Bazı monitörlerde görüyorsunuz çerçeve oranları çok kalın olduğundan dolayı sanki etrafa bir böyle glitch yapılmış, ne bileyim stroke çekilmiş gibi oluyor. Kalın duruyor. O yüzden tasarımsal açıdan da kibar durması bence önemli bir kriter. İç çerçeve ve dış çerçeve oranı rakiplerine nazaran daha iyi kıvamda diyebilirim. Zaten iki tarafı da birleştirdiğiniz zaman neredeyse 1,5 santim yapıyor. Normalde iç hesaplanmaz ama onu da kattım. Hadi dedim ne kadar fark oluyor? Baktım 1,5 santim. Pivot hareketine geldiğimiz zaman ise monitörde sadece öne ve arka eğilme hareketimiz var. Yukarı aşağı asansör veya sağa sola döndürme yapamıyoruz. En azından hani bir yukarı aşağı asansör yapısı olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela her evde masa açısıyla oturma açısı aynı olmayabiliyor. Haliyle monitörü birazcık yukarı kaldırma ihtiyacınız olabilir veya aşağı indirme ihtiyacınız olabilir. En azından dedim pivot özellik tarafında yukarı aşağı asansör gözüm aradı. Monitörde 4 wattlık hoparlör var. 2 watt olmaması sevindiricidir. Hiç olmamasına göre ise mükemmel bir kriterdir. Monitör dediğinde abi hoparlör olması gerekiyor. Çünkü bunun bence bir geçerli sebebi var. 4 wattlık hoparlör dediğin kaç paraya? Gir bak bugün. Bak 5 wattlı da ve 4 wattlı da geçsin. 5 wattlık hoparlöre bak 60 lira. Yurt dışında kaç dolar yapıyor? 60 lira. 3 küsür dolar yani. Ne kadar eklemiş olabilirsiniz yani? O yüzden monitöre hoparlör koyulmamasını ben saçma buluyorum abi. Koyduğun zaman mis gibi. İlla kulaklık kullanmak zorunda kalmayabilirsin. Bazen açacaksın. Sesleri duyacaksın. Şimdi geldik arkadaşlar monitörün siyah tek düzelik testine. Bu testin amacı siyahları doğru şekilde monitör yansıtabiliyor mu? Buna bakacağız. Vermeyen monitörler genellikle bu şekilde ışık süzmesi yaparlar. Viewsonic VX2418C siyahları doğru şekilde verme konusunda başarılı bir sonuç veriyor. Işık süzmesi ve dağılım oranının patladığı bir yer tespit edilmedi. Karanlık ortamda patlamayan ve doğru dağılan siyahlar bu monitörü ilk üst sıraya sokmaya yetiyor arkadaşlar. Şimdi monitörün performansını beraber burada yorumlamaya çalışacağız. Aynı zamanda şu anda duymuş olduğunuz her ses monitörün kendi hoparlöründen gelmekte. Biliyorsunuz her artık monitör videosunda şunu savunuyoruz. Bir monitörde bence hoparlör olması şart. Yani 2 wattlık bir hoparlör koyduğunuz zaman ölmüyorsunuz yani. Kaç lira dersen baktık geçen gün 30 lira, 35 lira. Oo, gördün mü Uğur?
Evet.
Resmen yağdırıyorum şu an. 3 oldu.
Bu arada adamı öldürdükten sonra reload atmana gerek yok. Mermin yenileniyor kendi kendine.
4. Ha bak onu ben bilmiyordum. Burada. Ah be. Riske girdim orada biraz. Şimdi de şöyle bir durum var piyasada biliyorsunuz. Hani 144 Hz monitör evet.
165Hz monitör. Arasında performans farkı ne kadar var diye soran arkadaşlarımız da oluyor haliyle. Yani gözle görülür bir fark var mı derseniz müthiş bir fark yok arkadaşlar. 144 Hz monitör de şu anda Türkiye'nin bitki örtüsü olmuş durumunda zaten. Ama 165 Hz monitör mü bu fiyattan derseniz tabii ki 165 Hz deriz. Burada bence en önemli etmenlerden bir tanesi ürünün fiyatı oluyor. Eğer fiyat aşağılarda seyrediyorsa 144 almaktansa tabii ki 165 almak her zaman avantajlı olacaktır. Mesela Uğur evde 240 Hz monitör kullanıyor. 280 mi? Ama Valorant'ta bana yeniliyor. Kral geliyor. Şöyle ya, arkanızı döneceksiniz, ben böyle göreceğim işte, kapışacağız falan. Şu anda kaçıncıyım ben? Altıncıyız. Biraz daha seri olsaydık aslında iyi olurdu. Şimdi geldik ghosting testine. Monitörde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Özellikle oyun oynarken ghosting varsa monitörünüzde karşınızdaki rakibi siz vurduğunuzu zannederek hareket ediyorsunuz maalesef. Bu da performansınıza olumsuz etki yapıyor. Yani siz rakibi vurduğunuzu zannedip ölü piksel ateş ediyorsunuz. Şimdi buna bakacağız. Aşağı tarafa dikkat ederseniz böyle soldan sağa doğru hızlı bir şekilde UFO'lar hareket ediyor. Ve saniyede 1440 pikselin hızla ilerlemesini görüyoruz. Aynı görüntüde 165 Hz ve 60 Hz'i karşılaştıracağız. Bakalım sonuç olarak bize ne veriyor. Ama bunu video izleyerek anlayamazsınız. Yani saatlerce böyle aşağı bakın kim nereye gidiyor diye anlayamazsınız. Bunun için bir fotoğraf çekmeniz lazım. Şimdi size soruyorum. Herkes elini vicdanına koysun. 60 Hz ile oynayan arkadaşımla 165 Hz ile oynayan arkadaşımın performansı bir olabilir mi? Ha, kolsuz olur, orası ayrı. <laughs> Ona bir şey diyemiyorum. Yani 300 Hz'lik monitörde oynayan insan kolsuz olduğu zaman 60 Hz'lik adam da vurabilir. Ama eşit koşullarda iki rakip karşılaştığı zaman performanssal olarak mantıken eşit değiller. 60 Hz'de neredeyse tamamen 3 ayrı silüet görürken hangisini göz gerçek zannedip ateş edip vurabilir ki? 165 Hz görüntüde bu oranın Full HD görüntüye göre %93 oranında azaldığını görüyoruz. 300 Hz biri olsa mesela bu oran %99'a yakın olacaktı. O yüzden ViewSonic'in bu monitöründe %93'lük bir azalma kriteri ghosting performansı açısından iyidir. Mükemmel demiyorum bakın. Mükemmel ayrı bir segment, iyi ayrı bir segmenttir. O yüzden ghosting performansını da beğendim. Ve böylece değerli dostlar bir monitör incelemesinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fiyat performans segmentinde olduğundan dolayı ayrıca bunu size detay olarak göstermek istedim. Fiyatı şu anda ciddi söylüyorum monitör piyasası çok karışıkken iyi konumlandırılmış. Haliyle ben de aldım. Bütün çıplaklığıyla her şeyi göstermeye çalıştım size. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Az önce söylediğim gibi ghosting oranımız gayet iyi. Black smearing dediğimiz o siyah tek düzelik testindeki performanslarımız gayet iyi. Ama monitörde bir asansör yapısı ister istemez gözünüz arıyor. Çok büyük bir kriter mi derseniz tartışılır. Arayan da var, aramayan da var. Ben öncelikli olarak ürünün fiyat performans segmentine bakarım. Kafanızda soru işareti kaldıysa her zaman olduğu gibi yorumlardan bana iletebilirsiniz. Hepsini tek tek zaten okuduğumu biliyorsunuz. Bir sonraki monitör incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.